Americans are grieving with you.
Amerika sizinle aynı tarafta, aynı görüşe sahip.
They really are. And Americans are worried.
Ve Amerikalılar endişeleri aynı zamanda.
Americans are worried because they know this is not an easy field to navigate.
Bu aslında yönlendirmesi kolay bir his değil.
But the fact is that Israel, as they respond to this attack, seems to me that they have to continue to ensure that you have what you need to defend yourselves.
Ama şunu söyleyebilirim ki İsrail bu saldırılara verdiği karşılıklar ve yanıtlar kendinizi korumak için verdiğiniz şekilde olduğunu söyleyebiliriz.
And we're going to make sure that occurs, as you know.
Ve bunun da olması gerektiği gibi sağlanmasına yardımcı olacağız.
And we have to also bear in mind that Hamas does not represent all the Palestinian people, and it has brought them only suffering.
Ve şunun da bilinmesi gerekiyor ki Hamas Filistin insanları temsil etmiyor ve onlara sadece acı getirdi.
You know, years ago, I asked the Secretary of State, when he and I were working in the Senate, to write something for me, and said, he wrote a line that I think is appropriate.
Biliyorsunuz ki yıllar önce Senato'da beraber çalışırken genel sekretere demiştim ki bence önemli burada.
He said, it's not, we lead, not just, well, I won't go into it, I'll wait till later.
Sadece bir, ona sonra geleceğim neyse.
Taking too much time, but the point is this, that I was deeply saddened and outraged by the explosion at the hospital in Gaza yesterday.
Çok zaman almak istemem. Aslında şunu söylemek istiyorum size. Oldukça üzgün olduğumu söylemem lazım. Gazze'de dün yaşanan hastane patlamasında ve gördüğüm üzere diğer takım tarafından yapıldı, sizin tarafınızdan değil.
And based on what I've seen, it appears as though it was done by the other team, not you. But there's a lot of people out there not sure.
Ama dışarıda çok fazla insan buna emin değil.
So we got to overcome a lot of things.
O yüzden çok fazla şeyin açık çıkması gerekiyor.
And it also means encouraging life-saving
Aynı zamanda hayat kurtarma kapasitesi, masum Filistinlilerin bu işin ortasında kalması hiç hoş olmadı.
capacity to help the Palestinians who are innocent, caught in the middle of this. And well, at any rate, that's who we are.
Bana göre biz böyle biriyiz.
Not just me, but I mean, that's who the United States is.
Sadece dediğimiz gibi Amerika Devletleri bu yönde bakıyor.
And it's just not the example of our power, it's the power of our example.
Bizim gücümüzün vermek istediği örnek bu değil.
It's almost as important. The world's looking.
Bu örneği gücümüze göstermemiz gerekiyor. Dünya bizi izliyor, dünya bunu görüyor.
Israel has a value set like the United States does and other democracies.
İsrail'in bir değer zinciri var.
And they're looking to see what we're going to do.
Amerika'nın da olduğu gibi, diğer demokrasilerin de olduğu gibi ve bizim ne yapacağımızı, sizin ne yapacağınızı merak ediyorlar.
So, Mr. Prime Minister, I'm very happy to be back in Israel with you.
O yüzden Başbakan, İsrail'le sizinle olmak bana tekrardan mutluluk veriyor.
Thank you for having me, and I'm looking forward to having a thorough discussion about where everybody goes from here.
Beni çağırdığınız için teşekkürler. Ve buradan sonra ne yapılacak konusunda konuşmalar için hazırım.
But thank you. And I want to say to the people of Israel, their courage, their commitment, their bravery is stunning.
Tekrar teşekkürler. Ve İsrailli vatandaşlara söylemek istiyorum ki onların kararlılığı, cesareti oldukça
It's really stunning. I'm proud to be here.
hayranlık oluşturucu. Çok teşekkürler.